Kriz Yunanistan'daki birçok ailenin de hayatını alt üst etti. Dimitra ve Yosif Bakaçe çiftinin hikayesi krizin yaşamları nasıl etkilediğini açık bir şekilde ortaya koyuyor. Gelin hikayelerine kısaca bir bakalım.
3 yılı aşkın bir süredir Yunanistan'da hakim olan ekonomik kriz halkın büyük bölümünün hayatında köklü değişiklikler yarattı. 3 yıl önce konuk olduğumuz bu düğünde Dimitra ve Yusuf çifti güzel bir gelecek umuduyla dünya evine girmişti. Krediyle bir ev alıp içini dayayıp döşemişlerdi. Gelin belediye zabıtası, damatsa inşaat işçisiydi. Birlikte el ele çıktıkları yolda kendilerini mutluluk dolu bir yaşamın beklediğini sanıyorlardı. Zamanla bu mutlu tablo bozulmaya başladı. Tüm memurlar gibi Dimitra'nın maaşının da neredeyse yarısı kesildi. Küçülen ekonomi ülkedeki inşaat sektöründe büyük oranda etkilediği için Yosef'in de işleri azaldı. 20 yıl vadeyle aldıkları ev kredisini ödemek zorlaştı.
Τα πράγματα έχουν αλλάξει από το 2009. Τα πράγματα. Αλλά τώρα μας τώρα.
Yaklaşık 6 aydır hemen hemen hiç iş yok. Gelirlerimiz azalınca krediyi ödeyemez olduk.
Εξαφανίσει ο κλάδος ο δικός μας.
Bizim gibi birçok insan var.
Παλιά γινόταν πολλές δουλειές τώρα είναι αλλάξει.
Banka kredi miktarını azaltarak geri ödeme süresini uzatabileceğini söylüyor. Ama şartları çok ağır. Kabul edersek 2,5 yıldır ödediğimiz 30 bin euro hiç ödenmemiş sayılacak ve tekrar sıfırdan başlayacağız. Biz de mahkemeye başvurduk. Bizim gibi sırada bekleyen öyle çok mağdur var ki dava ancak Aralık 2015'te görülebilecek. 10 aydır kredi taksitlerini ödeyemiyoruz.
Της γυναίκας μου, επειδή είναι στο δημόσιο.
Onlar kredilerini ödemek için kendilerine kolaylık sağlanmasını beklerken 3500 belediye zabıtasının işten çıkarılacağına dair haberler Dimitra'yı bu kez işsizlik tehlikesiyle karşı karşıya bıraktı. Dimitra hükümete olan tepkisini göstermek için meslektaşlarıyla birlikte eyleme katıldı.
Aileler işsiz kalacak, çocuklarımıza bakacak, ev kredilerimizi ödeyecek para bulamayacağız. Felaket. Bizim gibi kadrolu memurlardan başladılar işten çıkarmaya. Ne diyeyim? Biz her gün insanlara yardım ediyoruz, engelli ve yaşlıların ulaşımına yardımcı oluyoruz. İşportacıları kovalıyoruz, halk pazarlarını denetliyoruz. Park yasağına uymayanları tespit ediyoruz. Başka kurumların yapmadığı hizmeti biz yapıyoruz.
İngilizce, Fransızca, İtalyanca, İspanyolca ve Türkçe bilen Dimitra, ekmeğinin derdine düşen binlerce eğitimli Yunan'dan sadece biri.
İşsizlik tüm Avrupa ülkelerinin başlıca sorunu ancak genç işsizliğin %60'lara ulaştığı Yunanistan, Avrupa Birliği içerisinde en kötü durumda olan ülke. Hem Yunan gençleri hem de aileleri geleceğe kaygıyla bakıyor.
Ekonomik krizin getirdiği en büyük sorunlardan biri de işsizlik. Kapanan iş yerleri, cirosu azaldığı için eleman çıkaran işletmeler, kamuda yenilenmeyen sözleşmeler, işçi ve memurların işten çıkarılmasını kolaylaştıran yasalar işsizlik rakamlarını her gün biraz daha büyüttü. Yunanistan'daki işsizlik oranı resmi rakamlara göre %27'yi aşarken sendikalar gerçek rakamların çok daha yüksek olduğunu iddia ediyor. Gençlerse işsizlik sorununun kurbanları arasında ilk sırayı alıyor. Yunan İş ve İşçi Bulma Kurumu verilerine göre 15-24 yaş arası gençlerde işsizlik oranı %60'lara yaklaşıyor. Her 10 gençten 6'sının işsiz olduğu Yunanistan, Avrupa'da genç işsizliğinde ilk sırada. Gençlerin en büyük sorunlarından biri de işsizlik. Gelecek kaygısı taşıyan gençler bu kaygılarını sık sık eylemlerde dile getiriyor.
Είμαι φοιτήτρια και δουλεύω ταυτόχρονα.
Öğrenciyim ve aynı zamanda bir kafeteryada garson olarak çalışıyorum. Gençliğin büyük bir kısmı şu anda işsiz. Çok fazla yeni fırsatlar da yok. İşyerleri sürekli kapanıyor, hükümetin aldığı mali tedbirler bize güvensiz, işsiz, sosyal haklardan yoksun, düşük gelirli bir gelecek sunuyor. Şu an genç bir insanın hayallerine sahip çıkması imkansız. Krizden sonra çalışma şartları da kötüleşti. Krizden önce de sigortasız çalıştırılanların sayısı fazlaydı, şimdi daha da arttı.
Και πριν την κρίση υπήρχε μεγάλο πρόβλημα, υπήρχε πολύ
Gençler iş bulabilmek için Yunanistan'ın kriz öncesinde alışık olmadığı çalışma şartlarını da kabul ediyor.
Όχι, είναι πάρα πολύ δύσκολη δουλειά και αν θα βρει κάποιος δουλειά θα βρει με μαύρα χρήματα, χωρίς ένσημα, χωρίς τίποτα, ανασφάλιστος και ουσιαστικά μπορεί να δουλέψει παραπάνω από 8 ώρες από το κανονικό και να πάρει πολύ λίγα χρήματα.
Bilgisayar mühendisliği okuyorum ve gelecek için büyük kaygılarım var. Artık gençlerin iş bulması çok zor. Bulsalar bile sigortasız, kayıt dışı çalıştırılıyorlar. Günlük çalışma süreleri de 8 saati aşıyor.
Πολύ λιγότερα από ό,τι δικαιούται. Είναι πολύ δύσκολο, αλλά πιστεύω μέσα από τους αγώνες που κάνουμε όλοι μαζί εδώ να μακάρι να ενταχθούν κι άλλοι.
Karşılığında ise çok az para alıyorlar.
Aileler de çocukları için endişeli.
Και να τελειώσουν ένα πανεπιστήμιο θα είναι
Kızım öğrenci, artık üniversiteye de gitmek istemiyor. Çünkü gençlere gelecek perspektifi vermiyorlar. Gençler üniversiteyi bitiriyor ve işsiz kalıyor. 1,5 milyon kayıtlı işsiz varsa 2 milyon da resmi kayıtlarda belirtilmeyen işsiz var. Siyasetçiler ne gençlerin ne de halkın durumuyla ilgileniyor.
Ούτε η νεολαία ούτε κανείς.
Avrupa'da gençlerin işsizlik sorunuyla mücadele için liderler bir araya gelip çözümler arasa da yakın zamanda sonuç verecek net bir projeye rastlanmıyor. Yunanistan ise AB Komisyonu'ndan alacağı kredinin yaklaşık 160 milyon eurosunu 2014-2015 yıllarında 29 yaş altı gençlerin istihdamını artırmak için kullanmayı planlıyor. Detayları netleşmeyen programın 45 bin gence istihdam sağlaması umuluyor.
Yunanistan'da %60'lara varan işsizlik oranları genç nüfusu da yeni arayışlara sürüklüyor. İşsizlikle boğuşan genç nüfus ekmeğini kazanmak için yeniden tarıma yöneldi. Tarım alanına yönelen gençlerin hedefi ihracat yapmak.
Yunanistan'da sanayi sektörünün zayıf olması işsizliğin %28'lere vardığı ülkede halkın tarıma yönelmesine neden oldu. Kriz tarım sektöründe de büyük değişikliklere yol açtı. Özellikle işsiz genç nüfusun tarıma yönelmesi bugüne dek geleneksel yöntemlerle alıcı bulan tarımda işleyişi değiştirdi. Hasatın ardından köy kahvesinde oturup müşteri bekleyen eski tarım emekçileri gençlerin dinamizmiyle tanıştı. Agrotipos Tarım Dergisi'nin desteğiyle hazırlanan bir akıllı telefon uygulaması alıcı ile satıcıyı bir araya getirmek amacıyla çiftçilerin hizmetine sunuldu.
Στη χώρα μας, τώρα με την οικονομική κρίση, υπάρχει μια τάση προς τα αγροτικά.
Ülkemizde ekonomik krizle birlikte insanlar tarıma yöneliyor. Özellikle eskiden başka işlerle meşgul olan gençler işlerini kaybedince köylerine dönüp tarıma yöneldiler.
Πολλοί κόσμος ασχολείται με τη γεωργία, ειδικά νέοι σε ηλικία, που παλαιότερα είχαν άλλες δουλειές, έχουν χάσει τη δουλειά τους, έχουν επιστρέψει στο χωριό τους και έχουν ξεκινήσει να καλλιεργούν τη γη.
Ekip biçmeye başladılar. Bu nedenle gençlere ürünlerini satmada yardımcı olacak bir çalışma başlattık.
Çiftçiler sisteme girerek hangi üründen ellerinde ne kadar bulundurduklarını ve kaça alıcı aradıklarını sistemdeki harita üzerine işaretliyorlar. Alıcılar da sisteme girdiğinde istedikleri ürünü arayıp nerede, hangi miktarda, ne kadar fiyatta bulabileceklerini görüyorlar. Asıl hedefse yurt dışındaki pazarlara açılabilmek. Özellikle zeytinyağı gibi Yunanistan'ın dünya piyasasında ön plana çıktığı ürünlerde marka değeri yaratabilmek.
Η αλήθεια είναι ότι
Ülkemiz ekonomik krizde olduğu için hedef pazarımız yurt dışı.
είναι δύσκολο για κάποιον, λόγω της οικονομικής κρίσης, να πουλήσει το προϊόν του, ειδικά στην εγχώρια αγορά.
Amacımız ürünleri daha iyi fiyatlarla alıcılarla buluşturmak. Gerçek şu ki ekonomik kriz nedeniyle birinin ürünlerini satması çok zor.
Και όλοι ψάχνουν τρόπους, ψάχνουν νέους πελάτες, νέους συνεργάτες και κυρίως στο εξωτερικό.
Herkes özellikle yurt dışında yeni müşteriler, yeni pazarlar arıyor. Biz bu boşluğu doldurmak istedik.
Alın teriyle ekmeğini topraktan çıkaranlar artık müşteri beklerken ürünlerinin çürümesini ya da yok pahasına satılmasını istemiyor. Krizden çıkış yolu olarak tarıma sarılanlar da yeni yöntemlerle tarımın sunduğu imkanları artırmayı amaçlıyor.
Yunanistan'da kriz tüketim alışkanlıklarını ve yaşam standartlarını da değiştiriyor. Bunun bir örneği ise kapanan mobilya dükkanları. Mobilyacılar sadece yeni evlenen çiftlere mobilya satabildiklerini, evdeki eşyalarını yenileyenlerin sayısının da azaldığını söylüyor.
Ekonomik kriz 3 yıl içerisinde yaşam şartlarının yanı sıra insanların tüketim alışkanlıklarını ve önceliklerini de değiştirdi. Harcama yapılırken halk artık daha ince eleyip sık dokumaya başladı. Bunun en güzel göstergelerinden biri de Atina'daki İliopoleos Caddesi. Kriz öncesinde yol boyunca uzanan dükkanlar binbir çeşit mobilya ile doluydu. Şimdi ise bu pırıltılı vitrinlerin yerini kiralık ilanları alıyor.
Ekonomik krizin en çok hissedildiği sektörlerden biri de mobilya sektörü. Buradaki dükkanların birçoğu kriz öncesinde pahalı ürünler ve ithal mobilyalar satıyordu. Şimdi ise boş. Krizle birlikte tüketiciler önceliklerini değiştirince mobilya dükkanları da teker teker kapandı.
Γιατί όλη αυτή η οικονομική κατάσταση η οποία υπάρχει,
Bu ekonomik koşullarda müşteri sayısı azaldı. Sonuç ortada. Sadece yeni evlenenler yeni mobilyalar alıyor. İnsanlar artık evlerindeki mevcut mobilyaları yenilemiyorlar. Bu tamamen durdu. Bu yüzden buradaki dükkanların çoğu kapandı. İnsanların ihtiyaçları değişti. Mobilya ikinci sırada yer alıyor.
κάνουν ανακαινήσεις στα σπίτια τους κλπ. Αυτό έχει σταματήσει εντελώς.
Kiracı bekleyen dükkan sayısı arttıkça bölgedeki dükkan kiraları da düştü. Ancak bu ne dükkanlarını kirayı verenlere ne de mobilyacılara yaradı. Kapılarda biriken zarflar dükkanların ne kadar uzun zamandır kiracı beklediğinin de kanıtı.
Τα ενίκια έχουν πέσει πάρα πολύ, αλλά δεν έχει σημασία.
Kiralar da çok düştü. Ama bunun pek bir önemi yok.
Το ενίκιο όταν έχει ένα μαγαζί έχει δουλειά μπορεί να έχει ένα
Bir dükkanın işi olursa kirası yüksek olsa da sorun olmaz. Bu dükkanlarda kiralar düşse de bizim için değişen bir şey yok.
υψηλό ενίκιο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή σε χαμηλό ενίκιο που έχουν αυτά τα συγκεκριμένα μαγαζιά εδώ, δεν έχει λόγο, γιατί αυτή τη στιγμή έχει σταματήσει να περνάει κόσμος να ψωνίσει.
İnsanlar artık alışveriş için buradan geçmez oldu.
Dükkanlar kapandıkça caddeye uğrayan müşteri sayısı da azaldı.
Επειδή έχουν διορθώσει αρκετά τα ενίκια στην Αθήνα, να μεταφερθούμε σε άλλο σημείο το οποίο είναι καλύτερο.
Kiralar tüm Atina'da düştüğü için biz de gelecek aylarda aynı kirayla müşteri potansiyeli daha yüksek bir yere geçeceğiz.
Δηλαδή το οποίο έχει περισσότερη κίνηση, περισσότερο κόσμο. Και για αυτό το λόγο θα κάνουμε και εμείς.
Hala ayakta durabilenlerin çoğu kendi atölyeleri olan ve mobilya üretenler. İthal mobilyaları satanlarsa hem yüksek fiyatlar yüzünden müşteri bulamaz oldu hem de kar marjının düşmesine uzun süre dayanamadı.
Τα μαγαζιά είναι όλα για κλείσιμο. Δεν υπάρχει μαγαζί που ανάλογα καθένα με την οικονομική δυνατότητα που είχε, μπόρεσε και κρατήθηκε.
Bütün dükkanlar kapanmanın eşiğinde. Ekonomik olanakları geniş dükkan sahipleri dükkanlarını ayakta tutabiliyor.
Αυτή τη στιγμή οι τζίροι των καταστημάτων είναι τόσο χαμηλοί, οι οποίοι δεν έχουν ξανασυμβεί ποτέ.
Cirolarımız hiç olmadığı kadar düşük. Tekrar yükselmesi de zor gibi gözüküyor.
Και είναι και πολύ δύσκολο στο να επανέλθουν, γιατί βλέπουμε ότι η κατάσταση συνεχίζει και δεν.
Mobilyaların yenilenmemesi hayati bir sorun teşkil etmiyor ama yaşam standartlarının nasıl düştüğünü ve eski alışkanlıkların nasıl değiştiğini de net bir şekilde gözler önüne seriyor.